Kızılcık Şerbeti analiz videosuyla karşınızdayım. Kızılcık Şerbeti'nde efsane bir bölümü geride bıraktı. Kimler Kızılcık Şerbeti'ni severek takip ediyor ve böyle bir dizinin hiç bitmesini istemeyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Önümüzdeki haftaki bölümde Kızılcık Şerbeti'nde bizleri neler bekliyor olacak? Nursema ve Umut cephesinde tamamen ayrılık, boşanma yaşanacak mı? Ve Rüzgar'ın işine bu durum yarayacak gibi gözüküyor. Bakalım arkadaşlar, bu durumu öğrenen Rüzgar adeta arkadaşlar Nursema'nın da arkadaşlar arkasında olacak ve önümüzdeki bölümlerde Nursema'yı kazanmak için elinden geleni yapacak. Efsane sahneler bizleri bekliyor. Tabii ki de bizler Nursema ve Umut ilişkisinin hiçbir şekilde bitmesini ve bu ilişkinin evliliğinin bitmesini istemiyoruz açıkçası. Sizler de benimle aynı fikirdeyseniz videoyu beğenin arkadaşlar, sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe dizimizin hakkında buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu arada merak etmeyin arkadaşlar, Nursema ve Umut ayrılığının yaşanacağını ben düşünmüyorum. Detaylar geldikçe de zaten sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.